Merhaba arkadaşlar. Bir kahvaltı sonrası Fatih Selim annesine yardım ediyor.
Merhaba.
Yavuz Emre süpürgeyi takip ederken çok eğleniyor. Çok mu güzel süpürge anneciğim? Bakın nasıl heyecanlanıyor süpürge gördüğünde. Fatih Selim bebekken süpürgelere çok meraklıydı. Galiba Yavuz Emre de öyle olacak. Süpürgeyi gördüğünde çok heyecanlanmaya başladı. Fatih Selim yemek yediğimiz masanın altını böyle güzelce süpürdü. Hiçbir şey bırakmadı. Masayı da sildi. Hatta bir kat daha silecek az sonra. Sonra sandalyeleri yerleştirecek. Orada çiçekler var. Onları masanın üzerine koyacak. Ve Yavuz Emre buradan sadece izleyici olarak bakacak. Sen çok mu merak ediyorsun anneciğim? Ne yapıyor abim mi diyorsun? Abisine bakın nasıl sandalyeleri güçlü güçlü taşıdı. Her şeyi yerleştirdi. Şu ortalıkları da süpür, sandalyelerin altını kaldırdık ki oraları süpürelim şimdi anneciğim. Bakın benim oğlum nasıl güzel süpürüyor arkadaşlar. Her yeri temizliyor. Annesine çok yardım ediyor benim oğlum. Artık kardeşi var diye annesi daha çok yoruluyor. O yüzden Fatih Selim bana her gün yemek hazırlarken, sofrayı kurarken, toplarken, ondan sonra bulaşık yıkarken yardım ediyor. Bazen kardeşine bile bakıyor. Mesela bugün kardeşine çok iyi baktı.
Evet.
Ona oyuncaklar gösterdi.
Oyuncaklar gösterdim, onu eğlendirdim.
Evet. Çok güzel şeyler yaptı benim oğlum.
Yavuz Emre'nin altını da yapalım.
Ah, Yavuz Emre abi süpürge yapıyor baksana. <laughs> Yavuz Emre'yi gördünüz mü? Ne kadar meraklı meraklı bakıyor abisine. Süpürgeyi çok seviyor olmalı.
Şuraları da yapalım.
Evet, oraları da yap. Yavuz Emre göremiyor ya, heyecanlanıyor anneciğim. Abim nereleri temizliyor böyle?
Baksana tozlar var.
Evet, hemen süpürmelisin anneciğim. Fatih Selim evimizi süpürürken Yavuz Emre de onu takip ediyor. Yavuz Emre bak abin ne güzel süpürüyor, gördün mü? Abisi çok güzel süpürüyor yerleri arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Bakayım çok tozlu olmuş mu anneciğim? Oo, bakayım şuraya. Çocuklar şuraya bakın, ne kadar çok toz gelmiş. Bayağı çok kirlenmiş mutfağımız.
Bayağı bir toz toplamış mı?
Evet, çok toplamış.
Sular da dökülmüş.
Şuraları da al annem, her yeri al, evet. Çok güzel temizlik yapıyor benim oğlum. Her yeri güzel güzel temizledi. Fatih Selim süpürgemizle evimizi temizliyor çocuklar. Her yer tertemiz olacak. Biraz sonra da silecek. Fatih Selim sonra da yerleri sileceksin değil mi anneciğim? Süpürgemiz bitti artık. Şimdi çiçeğimizi yerine koyalım. Süpürgeyi yere yavaşça koy. Düşmesin.
Tamam.
Fatih Selim şimdi süpürgeyi güvenli bir yere koyacak. Çünkü süpürgemiz düşmesin diye. Sonra masanın üzerine yerleştirmeye başlayacak. Bakın orada masamızın üstünde duran peçetelerimiz var. Onları koyuyor Fatih Selim şimdi. Sonra çiçeğimizi koyacak. Evet. Masamızın üstüne çiçeğimizi de koyuyoruz. Bravo benim oğluma. Aferin. Öbür peçetemizi de koyabilirsin istersen. Aa, ufak bir kaza oldu ama olabilir. İnsanlık hali. <laughs> Fatih Selim yine de onu hemencecik takacak.
Evet.
Tamam, çok güzel oldu anneciğim. Yavuz Emre güzel oldu mu? Abin şimdi yerleri silecek.
Başka ne yapalım?
Şimdi yerleri sileceksin Fatih Selim.
Masaları önce tamam.
Masayı ben sildim. Ben sildim anneciğim.
Yerleri.
Yerleri silmek için sana hemen bez getireyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Fatih Selim silmeye başladı şimdi. Evimizi bakın ne kadar güzel siliyor benim oğlum. Ay annem ne güzel yapıyorsun sen ya. Bravo benim oğluma. Mis gibi yaptı her yeri. Arkadaşlar, Fatih Selim'i gördünüz mü? Masanın altını sil anneciğim. Yemek yedik ya, oraları silmelisin.
Sileceğim ben.
Önce etrafını siliyor. Sonra masanın altını silecek galiba. Bakın burada masanın altını da siliyor güzel güzel.
Böyle çekeyim.
Çek istersen, tamam. Bravo bravo benim oğluma. Aferin. Öbür sandalyeyi de çek anneciğim. Heh, masanın altını çok iyi sil. Hiç silinmedik yer kalmasın. Tamam mı? Kolay mıymış silmek? Annesine yardım ediyor benim oğlum ya. Ne kadar güzel yapıyor. Fatih Selim ya, sen ne kadar iyi temizlik biliyormuşsun meğer. Bundan sonra bütün temizlikleri sen mi yapsan acaba? He?
Hayır.
<laughs> Bütün temizlik, bütün temizlikleri Fatih Selim'e mi yaptırsak ki bundan sonra?
Hepimiz. Hepimiz.
Hepimiz, evet, işbirliği yapacağız. Yavuz Emre, senin görevin ne? Etrafı kirletmemek, tamam mı? Asla etrafı kirletmiyorsun.
Biliyor, yapacak biliyor.
<laughs> Ya sen gülüyorsun ama abim burada yoruluyor, farkında mısın? Bak şu sandalyenin altını da sil abisi. Yavuz Emre heyecanlanıyor, heyecanlanıyor. Sadece izleyici. Çok neşeleniyor çünkü abisi burada iş yaparken o oyun zannediyor bunları. <laughs> Abim oyun oynuyor zannediyor Fatih Selim, biliyor musun?
Oyun oynamıyorum.
Oyun oynamıyor tabii ki, ciddi bir iş yapıyoruz burada. Fatih Selim abin temizlik yapıyor şu anda. Değil mi Yavuz Emre?
Evet.
He? Sen ne yapıyorsun bakayım? He? Senin biberonlarını birazdan dezenfekte edelim Fatih Selim abinle, olur mu?
Olur.
Bakın burada makinesi var. Bakalım biberonlarımızı nasıl temizliyormuşuz. Değil mi? Az sonra göstereceğiz hepinize arkadaşlar. Mutfağımızı toparlayacağız. Bulaşık makinemizi çalıştıracağız ve çıkacağız. Bulaşık makinemizi çalıştıracak arkadaşlar. Bakın deterjanını koyuyor. Evet, kapağını kapatacak ve çalıştıracak. Nasıl çalıştıracağını biliyor musun anneciğim?
Yok.
Bak şu düğmeye bas önce. Tamam.
Buna.
Sonra Sonra evet, bir de başlama düğmesine basacaksın.
Buna.
Ve makinamız çalıştı arkadaşlar. Bakın makinamız şu an güzel güzel yıkayacak. Bütün bulaşıklarımız tertemiz olacak. Yavuz Emre, hadi bakalım bir bay bay yapalım mı? İşlerimiz bittiğine göre bay bay yapma zamanı. Bir sonraki videoda bebeğimizin biberonlarını nasıl temizliyoruz onu göstereceğiz size.
Evet. Onları.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.